Belediyenin bütçesini kimlerin yönettiğini biliyoruz. Bu arkadaşımız ben geldiğimde, bunları söylemek istemezdim ama beni mecbur ettiniz. Geldiğimde dedim ki şu arkadaşların bir kayıtlarını getirin bakalım, istifalar var mı vesaire, dediler ki kaydı yok. Nasıl kaydı yok? Sigorta girişi yok. Ve bu arkadaşımız burayı 5 yıl boyunca yönetti. Ben Perşembe günü seçimden 4 gün önce geldiğimde, 4 gün önce geldiğim zaman odasında bütün başkan yardımcıları toplamış, onlara başkanlık ediyordu. Ve bu arkadaşla ilgili bir kelime ettiniz mi? Meclise taşıdınız mı? Eleştiri yaptınız mı? Eleştirildim diye asla alınmıyorum. Alınmam. Hatamız varsa eleştiririz. Yanlış yapmışsa düzeltiriz. Çünkü kötü niyetimiz yok. Tamam, imzaladınız çünkü bunları birebir konuştuk. Teşekkür ettik ama burada anlatırken farklı anlattığınız için ona üzüldüm. Aynen ifadeniz şu. Geçmiş dönemle ilgili eleştirdiklerinizin aynısını yaptınız dediniz. Kabul etmiyorum.
Onu soruyor. İhaleyi sorguluyor.